Hücrenin Dünyası. Uyum Darwinizmi yalanlıyor. Darwinizme göre her şey tesadüflerin ve kaosun ürünüdür. Oysa tüm evrende öyle kusursuz bir düzen, muhteşem bir uyum ve hassas bir denge vardır ki Darwinistlerin tesadüf iddiaları yerle bir olmaktadır. Vücudunuzun gözle dahi göremeyeceğiniz bir detayındaki uyum ve tasarım size bu gerçeği gösterecektir. Kanımıza kırmızı rengini veren alyuvarlar kan hücreleridir. Alyuvarlar yassı disklere benzerler ve son derece esnektirler. Bu özelliklerinin insan hayatı için son derece büyük bir önemi vardır. Alyuvarların bu esnekliği olmasaydı vücudun pek çok noktasında takılıp kalırlardı. Çünkü alyuvarların çapı içinde gezdikleri damarların çapından neredeyse iki misli daha fazladır. Ancak esneklikleri sayesinde bu bir problem oluşturmaz ve damarların içinde rahatlıkla hareket ederler. Eğer alyuvarlar bu esnekliğe sahip olmasalardı ne olurdu? Şeker hastalığında böyle bir sorun yaşanmaktadır. Şeker hastalarının kan hücreleri genellikle esnekliğini yitirir ve gözlerini oluşturan hassas dokular esnek olmayan kan hücreleri tarafından tıkanır. Bu tıkanmanın sonucu ise körlüktür. Görüldüğü gibi canlılarda var olan her yapı ve her sistem tesadüflere yer bırakmayacak kadar hassas, birbiriyle uyumlu ve dengelidir. Çünkü her birini üstün bir güç ve ilim sahibi olan Allah yaratmıştır. Şeytandan Allah'a sığınırım. O, biri diğeriyle tam bir uyum içinde yedi gök yaratmış olandır. Rahman'ın yaratmasında hiçbir çelişki ve uygunsuzluk göremezsin. İşte gözünü çevirip gezdir. Herhangi bir çatlaklık görüyor musun? Sonra gözünü iki kere daha çevirip gezdir. O göz umudunu kesmiş bir şekilde bitkin olarak sana dönecektir.